Euzu billah mineşşeytanirracim. Emin. Nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netevekkelu aleyhi. Hafiz sirrihi ve muballighi risalatih. Beşir rahmetihi ve nezir nikmetihi seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed. Allahümme Muhammed. Ve ala alihi tayyibin el-etherin el-muntecebin el-hudatil mehdiyyin el-ma'sumin el-mükerremin siyema bakiyetillah fil aradin ve salli ve sallim ala a'immetil muslimin ve humatil mustaz'afin ve hudatil mu'minin. Usikum ibadallah bi takvallah ve nezmi emrikum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi inşallah siz değerli müminlerin üzerine olsun inşallah. Allah Teala bu güzel mübarek günde ettiğimiz ibadetleri, yapmış olduğumuz o halis duaları inşallah kendi dergahında kabul buyursun. Rabbim bizleri takva ehli eylesin. Rabbim bizleri inşallah hak yoldan, Yüce Kur'an'ın yolundan, Yüce Peygamberimizin, Yüce Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın yollarından inşallah ayırmasın. Ve bereketi selavat ver Muhammedu Ali Muhammed. Allahümme salli ala Haccil. Yüce Peygamberimizin en değerli ashabından biri Hazreti Ebu Zer-i Gıfari'di. Hazreti Ebu Zer birçok yerde Yüce Peygamberimizin övgülerine layık görülmüş, Yüce Peygamberimiz tarafından övülmüş ve Peygamberimizin onu övmesi, onun ne kadar büyük şahsiyet olduğunu bizlere gösterir. Hazreti Ebu Zer buyurur, bir gün camiye gitmiştim. Baktım Peygamberimiz camidedir. Başka kimse yoktu. Bir de Hazreti Ali Aleyhisselam Peygamberimizin yanındadır. Dedim en iyi fırsat elə budur. Hemen Peygamberimizin yanına vardım ve dedim ya Resulallah, bana nasihatta bulun. Bana nasihat olar. Vesile olar ki ben de Allah-u Teala'nın sevdiği, Allah-u Teala'nın layık gördüğü kullardan olurum.
Bu şekilde Yüce Peygamberimizin huzuruna gelir ve o Hazretten nasihatlar istəyir ki, bu e, orada Peygamberimiz Hazreti Ebu Zer-i Gıfari'ye bazı nasihatlarda bulunur. Ve bunu da Hazreti Ebu Zer-i Gıfari raviye anlatır ve o da bu zamana kadar bizim hadis kitaplarımızda yerini alıp ve bize gelip yetişiptir. Eğer Allah nasip ederse birkaç hafta o Peygamberimizin Hazreti Ebu Zer-i Gıfari'ye olan nasihatlardan birkaç cümle inşallah huzurlarınızı arz edip fazla da vaktinizi almadan biraz o konuları açmak isterim. O nasihatlardan biri ki Peygamberimiz Hazreti Ebu Zer'e buyurur, buyurur ya Ebu Zer, men vafaka kavlehu fiile, buyurur ey Ebu Zer, her kimin sözü ameli ile uyuşsa o saadetten bir pay alar. Yani o kurtuluşa erer. Kim kurtuluşa erer? Buyurur her kimin sözüyle ameli bizim tabiriyle dediğiyle tuttuğu, elə deyirik də, bir olarsa, uyuşarsa o saadətə ərər, o kurtuluşa ərər. Və hər kimin dediyi ilə yaptığı bir-birini tutmasa, bir-birini tutmasa, o da yarın qiyamət günü ki, Allah-u Teala sevdikləri kullarına mükafat verir, o zaman başlayacaq kendisini kınamaya ki, niyə mən Allah-u Teala'nın sevdiği kullardan olmadım. Kendisini kınamaya başlayacaq. Yüce Peygamberimiz bu hadiste ne buyurmak istəyir? Yani bazen insanlar bazı iddialarda bulunabilirler. Bazen insanlar bu alim olsun, hacı olsun, hoca olsun fark etmez. İnsan özellikle dini konularda bir şeyler eğer deyirse şöyle yapmak lazım, böyle yapmak lazım, böyle olmak lazım, dürüst olmak lazım, efendi olmak lazım, namaz ehli olmak lazım, işte halala harama dikkat etmek lazım, anne babaya saygılı olmak lazım. Bunlar çok güzel şeylerdi. Bunları deyirsən, güzel. Ama eğer bu sırf demədə qala, bu amele dökülməyə və yaxud yarın sən baxırsan ki, bu adamın dediği ilə yaptığı birbirini tutmur. Dediği ilə yaptığı birbirini tutmur. Bu sırf alim olacaq deyə bir şey yoxdur. Herkes için geçerlidir. Buyurur Yüce Peygamberimiz, eğer bu şekilde olmasa bu insan saadet ehli olanmaz. Bu insan kurtuluşa erənməz. Bu insan bekləməsin ki, yarın kıyamet günü Allah-u Teala gelecek, buna mükafatını verecek.
Bizdə Sadıq ismi çoxdur da. Məsələn, Sadıq deyirik, Hacı Sadıq deyirik, Albay Sadıq deyirik. Sadıq aslında nə deməkdir? Ya da Siddiq makamı nə deməkdir? Sadıq bizim bildiyimiz, yəni doğru konuşan, doğrudur. Doğru konuşan deyir, ya bu adam düz söz konuşur. Bu sadıq, sözü düzdür. Bir də sadıq və yaxud da makam olaraq baxdığımızda siddiq, yəni o kimsə ki, inancı, sözü və əməli uyuşa. O insan olur sadıq insan. İnancına göre hareket edir. Bir inancı var, Allah-u Teala'ya inanır. Allah-u Teala'ya inanmasının gerektiği şeyleri de anlatır. Eğer ben Allah-u Teala'ya inanırımsa, Allah razı olsun. Eğer ben Allah-u Teala'ya inanıramsa, Allah-u Teala'nın beni gördüğüme de inanmam lazımdır. Eğer Allah-u Teala beni görürse, hal ve hareketime dikkat etmem gerekir ve sen de dikkat etmen gerekir. Bak, bir inanç, inancın getirisi. Biri Allah başka bir şeye inanır. İnsan inandığı, inandığı şeyin getirisine göre hareket eder. Biz kıyamete inanırıq, ona göre yaşayırıq. Deyirik ki, dünyada bazen zorluk yaşaya bilərik, bazen sorun yaşaya bilərik, amma dünya geçicidir. Dünya geçicidir. Burada insanlar gələr səksən yüz sənə. Bazı şeyləri yanlış yerlərdə arayırlar. Bazı şeyləri yanlış yerlərdə arayırlar. Onlardan biri nə dağlar? İnsan rahatlığı dünyada arayır. Bu hadisdir. İnsan rahatlığı dünyada arayır, amma mən Allah rahatlığı dünyada qoymamışam. Rahatlıq qiyamın ki, dünya görmürsən. Niyə? Çünki yanlış yerdə arayırsan. Niyə? Çünki Allah-u Teala buyurur ki, mən rahatlığı dünyada qoymamışam. Sən dünyada nasıl rahat ola bilərsən? Bir yer ki, geçici olan. Bir yer ki, ya ən yakın akrabanı kaybedirsən, bir yer ki, hastalık var, bir yer ki, deprem var, bir yer ki, sel var, bir yer ki, bu kadar bela var. Sen böyle bir ortamda dersən, mən istəyirəm rahat olam. Hacı, mən əməkli olsam rahatlayacağam. Vallahi əməkli olur, daha çox işi çıxır. Deyəcəksiniz, niyə? Mənim hacım dünə qədər sabah səkkizdə gelirdi, işə beşdə gəlirdi evə. Kimsənin onun işi yox idi. Amma indi əməkli olub, baba, dədə, nə? Biz bir yerə gidəcəyik ki, toruna bax. Mən bunun üçün əməkli oldum. Dikkat edirsiniz. Yəni bizim bir hacı derdi, derdi, vallahi əməkli oldum, daha çox çalışıram. Keşke mən iş bulam gidəm <laughs> çalışam. Çünki ən azından işim bəllidir. Əməklinin elə bir durumu yoxdur ki. Hacı, mən əməkli olsam ta gidəcəm, Türkiyəyə yerləşəcəm, rahatlayacağam. İnşallah. Türkiyəyə gedir, baxırsan orada inşaat açıb. Baxırsan başqa sıxıntılar. Yanlış yerdə biz rahatlığı arayırıq. Çünki Allah buyurur, ya qardaş, mən onu ora qoymamışam ki. Rahat, dünyada rahatlıq deyə bir şey yoxdur. Dünyada rahatlıq deyə bir şey yoxdur. Sən dünya rahatlıq yeri deyil. Yəni yanlışdır.
İndi insan bunu bilərək də, mən Allah-u Teala'ya inanıram, qiyamətə inanıram, dünyada yaşadığım sorunların qarşısında sabr edə bilirəm. Allah korusun, Allah korusun. Bundan bir iki, iki hafta önce bir bayan intihar edir. Bize yaxın bölgədə. Doktor Almandı. Kendisinin dediği cümle budur. Deyir çünkü inançsızdı diye intihar etti bu adam. Psikoloğun kendisi deyir. İnancı yok idi çünkü. Niye? İnancı yoktu ki bir yere tevekkül etsin. İnancı yoktu ki tevessül etsin. İnancı yoktu ki gide orada kendisini bir dua edebilir. Yok, inancı yoktu. Çünkü çaresi de yoktu. Kendisine göre çaresi yoktu. İntihar edir. İnanç sana getirisi var. Buyurur, sadık insanlar, sıddık insanlar o kimselerdir ki inancı, sözü ve ameli birbirini tutar. Bu insanlar o e, makama gelmiş insanlardı. Ve bu insanlar, bu insanlar yani bizler inşallah buna çalışmamız ve zahmet çekmemiz gerekir ki arkadaş benim dediğimle yaptığım birbirini tutsun. Ama tersi olarsa bir şey deyir ama başka bir şey yapır. O zaman Yüce Peygamberimiz Hazreti Ebu Zer'e buyurdu ki yarınki Allah-u Teala insanlara mükafatını verecek, o zaman başına vuracak. Diyecek keşke ben bu şekilde yapmayaydım. İnsanoğlu çok iddia edebilir. Çok iddiamız var. İmam Zaman ağayı bekleyirik. Şöyle olacak, böyle olacak. Ve yahut bazen e, deyirlər işte mən İmam Hüseyin Əleyhisselamın zamanında olsaydım gəlir sinir, ikinci ox gəlir sinir. Sonra deyir qardaşım, o mənlik deyilmiş. Yəni iddia və amel. Yüce Peygamberimiz şehitler hakkında birçok methiyələr buyurdular Bedir Savaşı'nda ve işte şehadetin makamını anlattılar, işte o savaşta şehit olan insanların cennetteki mekanlarını anlattılar. Birçok insanlar dedi ya ne güzel işte biz de inşallah bu şekilde olarak bu makamları ererik. Gün geldi Uhud Savaşı oldu. Uhud Savaşı'nda da bilirsiniz Müslümanlar Yüce Peygamberimizi bıraktılar. Sözünü dinlemediler ve az kalırdı Peygamberimiz orada mesela şehit olsun veyahut da baya bir e, sıkıntı yaşadılar. Ayet nazil oldu. Lime tequlune ma la tef'alun. Bir şey ki amel etmişsiniz niye deyirsiniz? Lime tequlune ma la tef'alun. Bir şey ki amel etmirsən, bir şey ki amel etmirsən onu niye deyirsən? Bu sırf orası için geçerli değil ki, bu bizim için de geçerli. Bir insan namaz kılmasın ama kalksın evladına namazı anlatsın. Ne kadar əsər olabilir, ne kadar etkisi olabilir. Bunu hep demişəm, baba sigara içir, oğlan deyir, oğlum sigara içmə. E, eydi sən də içmə. Sigara zararlı, sən niyə içirsən? Ha deməyək mi deyək. <laughs> Sigara içsək dahi evladımıza bunu deyək, amma çox da ümidli olmayaq. E çünki içirik. Misal. Limə təqulunə mə la təfəlun. Bir şey ki əməl etmirsiniz, bunu niyə insanlara deyirsiniz?
Sırf demək yetmir. Geçen hafta arz ettim. Sırf iddia yetmir. İmam Hüseyin Aleyhisselam nə buyurdu? Buyurdu ki, nə zaman ki dindarlar zor sınavlara tabi olsalar, izə muhhisu qallət dəyyanun. Dindarlar baxırsan ki, azaldılar. Nə zaman ki büyük imtihanlara tabi oldular. İmam Hüseyin Aleyhisselamla Mədine'dən, Məkkədən binlərcə insan hareket etti. yetmiş üç kişi değil idi ki, yüzlerce insan İmam Hüseyin Aleyhisselamla hareket etti. Ama o günü ki baktılar ki yok, bunun artık dönüşü yoktu. Çünkü birileri baştan olabilirdi ki ya İmam Hüseyin de sevilir, bu bir makama gelir. Bize belə bir e, Kars, Erzurum bilmem neren bir valiliğini tabir məndəndir, verər, işte bir valiliği alarıq, bir şeyler olar. İmam Hüseyin'le hareket ettiler. Sonra baktılar ya İmam Hüseyin'in gidişat onların arzu ettiği bir gidişat değil. Dönüşü olmayabilen bir gidişattı bu. Dönüşü olmayabilir. Yani bunun sonu e, dönecek de bize makam yok. Böyle demirəm İmam Hüseyin ölüme gitti. İmam Hüseyin Aleyhisselam e, hem işin sonu şehadetse şehadete hazır idi. Hükümetse hükümete de hazır idi. Bu ayrı bir konudu. Yani İmam Hüseyin sırf ölüme gitmedi. İmam Hüseyin teklifi neyse, görevi neyse onu yaptı. Bu görevin neticesi şehadetse şehadet, hükümetse hükümet. İkisi için de İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın planı var idi. Yani bir plan üzerine hareket etti İmam Hüseyin Aleyhisselam. Bunlar baktılar ki yok, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın bu gidişatı hükümete galiba gitmir. Ne oldu? Baktın insanlar azaldılar. Ve en son gece, en son gece de İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın artık o yarenleri artık orada yetmiş üç bazı rivayetlərə göre o kaldı. Gitmek isteyenlere ağa buyurdu ki, bəli artıq e, yarın kalan, burada kalan yarın şehit olacak. İmam Hüseyin Aleyhisselam buyurur, ne zaman ki insanlar sınava tabi oldular, ne zaman ki bir imtihana tabi oldular, baxırsan ki dindarlar azalırlar. Aslında arz ettim, o dəmir artıq çəliyə dönür. O dəmirin ətrafında olan o pas, o pas getdikdən sonra halis çelik kalır. O insanlar çekilir, yalnız iman ehli olan insanlar kalır. Neyle? O bəlalardan sonra. Ne arz ettik? Hazreti Ebu Zer'e Peygamberimiz buyurdu ki, Ebu Zer, eğer insanın dedi, dedi ya Resulallah, Peygamberimiz oturmuşlardı. Çok hurma yer. Çoxu da zarardı. Yani hurma yemek güzel ama çok da zarardı.
Bir, bir şey de, bir şey buyur, bu xurmayı az yesin. Peygamberimiz buyurdu. Aynı. Dedi, ya Resulallah, mənim oğlum çox xurma yeyir. Peygamberimiz döndü, dedi ki, niyə çox yeyirsən, xurmayı az ye. Tamam ya Resulallah. Mətən gedib gəlir. E, bu cümləyi dünən deyəydin. Az ye, xurmayı az ye, zarardır. Peyğəmbərimiz nə buyurdu? Döndü dedi ki, xanım, dünən mənim özüm də xurma yeyirdim. Mənim soframda xurma var idi. İndi mən bu gəncə qalxım nə deyim, xurma yemək? Misal deyirəm, deyəcək, sən niyə yeyirsən? Faydası olmaz, etkisi olmaz. Olsa da az olar. Belə o an ki mən uyarıram, o zaman gələk mən yapmayam ki. Mən xurma yerəm, deyəcəm ki, sən də yemə. Sən önündə də xurma var. Demək ki, insan əgər istəyir dediyinin bir anlamı olsun, dediği sözün bir faydası olsun, dediği sözün bir etkisi olsun, bu rivayete göre və öteki rivayetlerde buyurur ki, dediğiyle yaptığı gerek bir ola. Mən bir alim olaraq əgər bazı konulara değinirəmsə, öncə gələk kendim əməl edəm. Mən gələk öncə, əgər sadakat konusuysa gələk mən öncə kendim sadık olam. Dürüstlüksə gələk öncə mən dürüst olam. Təvazuysa, mütəvazı olmaqsa, insanlarla güzel geçinməksə, gələk onları öncə kendim yapam ki, sonra mən bunu sana arz edə bilim. Amma mən sinirli bir hoca olsam və sizə e, hoşgörüdən bahsetsəm, bir faydası o kadar olmaz. Önce kendimiz amel edeceğiz ve ondan sonra da bunu insanlara anlatacağız. Bu şekilde olarsa, dediğimizle yaptığımız birbirini tutarsa, Peygamberimizin Ebu Zer Gıfari, Ebu Zer Gıfari'ye dediği gibi, eğer birbirini tutarsa buyurur, o insan saadet ehli olur ve cennet ehli olur. Ama hadisin devamında buyurur ki, yok tutmasa, eğer ve men khalefe kavlehu fi'le fe innema yubbiha nefse. Dediğiyle yaptığı eğer birbirini tutmasa, o yarınki Allah iyi insanlara mükafatını verecek, o zaman o diyecek ki, vay ben niye bu şekilde yaptım. Başlayacak kendisinden, kendisini hesaba çekmeye ki keşke bu şekilde ben yapmasaydım. Rabbim inşallah dediklerimizi amel etmeye bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri hak yoldan inşallah ayırmasın. Rabbim İmam Zaman ağamızın inşallah zuhurunu tez eylesin. O Hazretin inşallah kalplerini bizlerden razı eylesin. Bu güzel günde, bu cuma günü Rabbim ettiğimiz bütün güzel duaları kendi dergahında kabul etsin. Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Salavat.
<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Muhammed. Allahümme salli ala ve ala alihi et-tayyibin el-etharin el-muntecebin siyyema ala emiril mu'minin ve sıddıkati tahire seyyideti nisa'il alemin vel Hasan vel Hüseyin Sübte-i Nebi-i Rahmeh ve İmam-ı Huda ve Ali ibn-i Hüseyin Seyyid-i Sacidin ve Muhammed ibn Ali el-Bakir ve Cafer ibn Muhammedin el-Sadık ve Musa ibn Cafer'in el-Kazim ve Ali ibn Musa el-Rıda ve Muhammed ibn Ali ve Ali ibn Muhammed vel Hasan ibn Ali vel Halil Hacacike ala ibadik ve umanaike fi biladik ve salli ala aimmetil muslimin ve humatil mustazafin ve hudatil müminin. Usikum ibadallah bi takvallah. İkinci hutbemizde de kendimi, ailemi ve siz değerli müminleri ilahi takvaya davet ediyorum. Rabbim bizleri ehli takva eylesin inşallah. İkinci hutbemizde çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Biz e, belki Kanal on dörtte de haberlerde duydunuz. Bu hafta İstanbul'da e, Ehlader'in e, yeni seçimleri oldu. Ehlader nedir? Ehlader yaklaşık on on iki yıl önce Türkiye'de Ehl-i Beyt alimlerinin derneği çatısıdır. Türkiye'mizde, güzel Türkiye'mizde yaklaşık iki yüz altmış iki yüz yetmiş tane alimimiz var. Yani hem Türkiye'mizde hem Avrupa'da toplam iki yüz altmış iki yüz yetmiş tane alimimiz var. Bunların iki yüzünün üye olduğu, o çatı altında toplandığı dernek Ehlader'dir. Yani Ehl-i Beyt Alimler Birliği olarak. Elhamdülillah alimlerimiz bir araya toplanmışlar ve bunun kendisi bizler için çok büyük bir nimettir. Birlik olmak her zaman güzeldir. Bir arada olmak her zaman güzeldir. Herkes kendi bölgesinde çalışmaları var. Bir taraftan da herkes bir arada birlik beraberlik içerisinde böyle birbirlerinden haberdar olarak ne yapmamız gerekir istişare ederek böyle bir e, elhamdülillah derneğimiz var. Ve arz ettim yaklaşık on iki yıl önce bu derneğimiz kuruldu ve e, bu haftada Türkiye'de bunun e, yine seçimi yapıldı. İstanbul'dan alimlerimiz var.
Iğdır'dan e, yani bu e, genel kurulda, yani yönetimde Iğdır'dan iki tane alimimiz var. Kars'tan yine aynı şekilde iki tane alimimiz var. İstanbul'dan alimlerimiz var ve Avrupa'dan e, o e, dernek şey, yönetimde elhamdülillah temsilcilerimiz var ve çalışmaları daha güzel bir e, hizmet edebilmek için çalışmaları devam edir ki Rabbim inşallah yollarını açık eylesin. Rabbim inşallah başarılarını daim eylesin. Rabbim birlik ve beraberliğimizi gerçekten Allah rızası için çalışmayı, gerçekten Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın bu güzel mektebine hizmet etmeyi inşallah hepimize nasip eylesin. Rabbim İmam Zaman ağamızın inşallah zuhurunu tez eylesin. Bu Hazretin kalplerini inşallah bizlerden razı eylesin. Hastalarımız varmış, Rabbim bütün hastalarımızı acil şifaları inayet eylesin. Dünyadan giden anne babalarımızın, büyüklerimizin, bizi bu mekteple aşina eden, on iki imamı bizlere anlatan, Kur'an-ı Kerim'i bizlere öğreten, bizlere namazı öğreten büyüklerimiz eğer hayattaysalar Rabbim sağlıklı ömürler kendilerine nasip etsin. Dünyadan gitmişlerse inşallah ruhlarını şad eylesin inşallah. Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Selavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Aliyen hüccet. Kad kâmetis salâ.